Hazır mıyız İstanbul? Çünkü ben hazırım.
<chuckles> Kanka ölüyorum.
Kardeşim nasıl ölüyorsun? Sana ölmek haram değil mi oğlum? Aa! Ben silahımı buldum abi.
Oy.
Gelen gelsin. Gel gel gel. Gel abi gel. Gel sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. En son hatırladığınız üzere her şeyi kurtardık. Arabayla yine çıktık gittik oradan. Ve şu anda da Karanlık Festival'deyiz. Let's go, let's go. Adios amigos.
Kanka ölüyorum.
Kardeşim nasıl ölüyorsun? Sana ölmek haram değil mi oğlum? Aa!
Öyle miydi?
Lan Charger, Charger. Help, help oğlum, help, help oğlum.
Oğlum bana haram da sana haram değil mi?
Lan, lan yere düştüm. Ya bu nasıl bir Charger'dı arkadaş ya?
Nerenin charger'ı bu?
Hunter, Hunter da geliyor. Lan o da beni buldu.
Kardeşim başına bir göktaşı düşmediği kaldı.
Lan bir tane daha mı geldi? 3 tane geldi. Kanka ne oluyor? Oğlum ben bir şey mi yaptım?
Ne bileyim ben.
Kardeşim.
Ekmeğe mi bastın oğlum lan?
Oğlum bilmiyorum.
Lan aşağı düştüm.
Lan nasıl yaparsın oğlum? Kardeşim aşağı düştüyse ben de geleceğim arkasından. Yok kanka çok arkadasın, boş ver.
Vay vay.
<laughs>
O ne oldu lan delikanlının 2 saniye sürdü.
Kardeşim bak arkandan gelir önündekini vururum ha.
Vay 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 vay.
Delikanlılığın kitabını senden almayacağız lan falan.
Kardeşim benim silah çalmışlar. Silahsızım ben.
Kardeşim nasıl silahsızsın?
Oğlum benim silah nasıl kayboldu ya?
O kadar ammo vardı oğlum.
Oğlum.
Bak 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 bak. Combo yapayım mı?
Kanka silah. Kanka silahım onu ya.
Kardeşim izle şimdi. Oğlum senin silah yoktu değil mi?
En azından bir silah bulaydım.
S-A-A-S kardeşim. Alarmı çalıştırıp arabayı yakmak gibisi var mı? Alarmı çalıştırıp arabayı yakmak gibisi var mı kardeşim? Söyle bana.
Var mı?
Ama yok kardeşim.
<chuckles>
Şimdi gelene var ya şöyle gitarla geçireceksin. Gitarın telleri suratlarına iz bırakacak.
Kanka bir Türk gelmiş galiba yine.
Efendim kanki?
Biri mi gelmiş sanki bir Türk duydum.
Evet evet birisi geldi kanki. Bu silah mı lan? Yok taramalı. Ama kötü taramalı yani. Kardeşim siz neredesiniz ya? O sesler ne oğlum lan? Smoker. Adamsınız. Birisi vurdu. Birisi geldi Smoker'ın kollarından aldı götürdü beni.
Kanka katana var burada gel. Katana var.
Oo kardeşim sen benim favorilerim ne kadar güzel biliyorsun öyle.
Gel gel. Oğlum çalacaklar çabuk gel.
Hayır. Orası neresi?
Kanka çaldı ya. Çaldı. Ha, çaldı galiba. Yok çaldı. Diğer eleman çaldı sen gelene kadar.
Neyse kardeşim buranın konsepti de gitar olsun kardeşim.
Sen gelene kadar.
Ama gerçekten kanka böyle karnaval falan var böyle hani böyle gitar daha çok yakışır buraya.
Oğlum benim tüpümü de çalmışlar. Siz nesiniz lan böyle?
Uy, korkuyorum.
I hear Hunter.
Oha! No problemo kardeşim, no problemo.
Duyanlara.
Cadıya dikkat.
Quit trifling with that bitch.
Cadı nerede?
She gonna explode.
Kardeşim bana mı saldınız cadıyı?
Kardeşim.
Hii, yakalandım yakalandım kanka.
Cadı için yem oldu. Lan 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 lan, ne kadar uzaktasın oğlum sen. Çok uzaktasın.
Kanka ölüyorum. Ölüyorum kanka.
Kardeşim. Fazla uzaktaydın yani. Yapacak bir şey yok.
Thank you.
Yaşıyorsun kardeşim, no problemo.
Thank you very much.
Seni iyileşirken ben de bir gözlüğü düzelttim.
Süper.
Kardeşim yokuştan aşağı gideceğiz şimdi seninle.
Boşal vitesi.
Weapons here.
Ne?
<laughs> Ne?
Whoa, whoa.
Ne?
We might need these. That's better.
Oy.
Of kardeşim. Bu patlama ne lan böyle? Gölü yaktık. Gölü yaktık oğlum.
Son of a bee sting!
I hear a charger. Don't get charged and shit.
Lan lan lan, Charger mı var?
Smoker, smoker.
Spitter, Charger.
Nerede o akılsızı?
Oğlum bu ne böyle? Spitter burada, Charger burada. Hunter burada.
Oğlum kim için?
We can get up here.
Kardeşim eğer ki mermin yetmezse alıyorsun şunlardan bir tanesini kardeşim. Kafalarına kafalarına var ya. Lan nereye düştük Tolga?
There she is. Whispering Oak.
Aman aman nereye geldi?
Son of a
O katanayla milleti deşiyor eleman.
Hmm. O sesi hiç sevmedim.
Kafalar uçuyor lan, kafalar uçuyor.
Mess with me while I'm here.
Kardeşim neredesin?
Oğlum safe house mu orası? Oğlum safe house'a gel biz.
<laughs> Güzeldi.
Oğlum skorda 3.'ye düştü de çok da fark yok. Vay vay güzeldi kanki, güzeldi.
Güzeldi.
Witch Killer Alerak ya da avcısı.
Ya. Her zamanki gibi.
Dogwalk'ı var ya, Dogwalk'ı var ya şey yaptım. Yem ettim kardeşim, önden gitti. Kanka canlarınızı doldursanız da siz bir.
Hey, the Midnight Riders. I used to love that band. Best pyrotechnics in the business.
I'll back you up on that.
Ben niye canımı doldurdum lan salak gibi.
Hell of a show.
<laughs> Neyse neyse önemli değil.
Ne bileyim.
Devam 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 devam.
Tamam.
Devam.
Go go go.
Maybe this gives me that cleanser.
İlerle abi, şurada bir şey var, ilerle. Kafa uçura uçura ilerliyoruz maşallah.
Çok oyalanmayacağız galiba kanki. Diğer türlü durmuyorlar çünkü.
Grabbing me a Molotov.
Sürekli geliyorlar.
Değil mi?
Devam, sürekli go go gidelim abi.
Çok zorlar oğlum ya.
Clown? Give me a break.
Hey, can we stop making cotton candy?
Keleş var burada abi. Keleş aldın mı?
It's all right.
Yok.
Şurada keleş var masada.
Hemen kardeşim masa keleşe ulaşmamız yok mu? Var kardeşim. Lan.
Sounds like one of them smoker bitches.
Hadi. Let's go, let's go, let's go.
Oh, all these signs are making me hungry.
Kardeşim yol nereden?
Sağdan da galiba. Bakayım.
Ses.
<laughs>
Nesin oğlum sen öyle?
Hadi gidelim. Go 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 go.
Buldun mu oğlum?
I'm reloading.
Buradan buradan. Gel gel.
Go go go.
Hunter! Hunter!
Kardeşim Hunter'ı daha huntlamadan
Can we not shoot each other?
disable ederiz vallahi.
Molotov!
Go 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 go.
Oo çok güzel, çok fazla var şu mermilerden.
Grenade!
Al kanka onu da aynen.
Hadi beklemeyelim kankacığım, devam.
Güzel. Yoksa durmuyorlar oğlum, içimizden geçiyorlar.
Careful, there's a charger around.
Durmuyorlar.
Holy shit! Kittyland!
Yo, stop shooting me, all right?
Bomber'ı patlattım. Charger nerede lan?
Charger mı o?
Shoot him! Shoot him!
Charger'ı charge'ladık kardeşim.
Reloading.
Kanka buradan galiba.
Gel kanki buradan sanki.
Orası mı?
You can keep the conqueror. All I want is more guts.
Yok buradan değildi lan.
Fellas, I'll take that gun away from you.
Hey, I'm reloading.
Gel gel kanka buradan gel. Gel.
Look out now!
I'm a reload.
Arkadaşlar canımız biraz azalmış. Hemen bir tane hap atalım.
Yeah, that'll hold me.
Reload.
Emo da var burada, gelin.
Look out!
Güzel. Can var mı kardeşim? Can yine yok. <laughs>
Ammo here.
Can yok.
Haplardan bir tanesini kaptım. Emo'yu da kapalım kardeşim.
Tamam. Haydi gelin.
Let's go, let's go, let's go. Kardeşim patlayıcı mermilerle dalıyoruz. Oğlum help. Tolga neredesin? Ben bir çok ilerideyim.
Aldım oğlum, kurtardım hepsini.
All right, that hits the
Şey, öldürdüm.
Adam.
spot.
Hunter!
Zıplayan, zıplayan.
Hunter!
Öl.
Reloading!
Buralarda bir cadı var mı? Var.
Var.
Oh, shit. Witch!
Bana gelirsen var ya senin yedi sülaleni var ya yedi.
Öldü mü?
Oğlum bana gelme hakkın yok.
Öldü değil mi?
Bana gelme hakkın yok. Bana gelme hakkın yok. Duyuyor musun? Duyuyor musun? Are you hearing me?
Kanka burada fena atak yiyorduk. Hadi burada çok beklemeyelim.
Tamam kardeşim biraz biraz heyecanlandım. Gel kardeşim buradan. Aa cam var. Can şeyi var. Can var mı içinde? Can yok.
Tamam.
Neden olsun ki?
I got some ammo right here.
Çünkü neden olsun ki? Ben bir
Go.
Shit, gotta heal my
cam basayım kardeşim.
Hey, old man, heal up.
ass.
Buradayken sıkalım bir. Emo var nasıl olsa.
Nice shot.
Hemen gitmeyelim.
That's what I'm talking about.
Tamam.
Oğlum çekiliyor, çekiyorlar beni, çekiyorlar.
Smoker!
Çekiyorlar.
Yeah.
All right, doing good.
Lan Hunter. Kardeşim Hunter'ı çıkmadan yenme olayı.
Reloading!
Gel kardeşim gel gel gel. Buralarda tehlikeli buralar.
Emo alacağım en son. Şurada bir sıkayım hepsine. Emo alıyorum tekrar.
Gates open.
Al kardeşim. Hemen kapıya koş kanka. Hemen kapıya koş. Koş koş. O safe house, safe house gördüm kanka. Safe house şeyi gördüm. İzi gördüm.
Oha.
Bir şeyler gördüm vallahi kanka.
Oğlum sen çok öndesin ya.
Gel kanka o kapıdan geç.
Oha.
Aha. Ben silahımı buldum abi.
Uy.
Gelen gelsin. Gel gel gel. Gel abi gel. Gel sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Oğlum ben silahımı buldum oğlum. Ben gitarımı buldum.
Settle down, boy.
Ay.
You shut.
Gel gel abicim gel.
My ears.
Parti var anasını satayım. Gel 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 gel.
Zıplayan.
Gel halledin kardeşim zıplayana, ben devam edeceğim çünkü.
Aldım.
Lan biz burayı görmüştük Tolga.
There's the safe room. Everybody in the tunnel of love.
Ben burası safe house olabilir demiştim.
Jesus Christ.
Ulan var ya.
Ulan biz bu... <chuckles>
Get your ass in
Biz burada gittik.
Vay be.
the tunnel of love.
Sen ne dedin? Safe house olabilir burada değil mi dedin?
Vay be. Ucunda gitmişiz ha.
Kardeşim 95 genel savunma.
Ama öyle bir atak yemiştik ki o zaman.
Evet.
Belli yani bir şeyler var orada.
755 cadı avcısı. Hadi bir tane daha, bir tane daha koy.
Vay be.
Koy özel özel bir şey koy abi.
Abi.
Onda da bir öne geçeyim. Yakın dövüş savaşçısı. <laughs>
Adam savaşçı ya.
Savaşçıysa oğlum daha ne olalım. Hadi kardeşim let's go let's go let's go.
Well, looks like we're going through the tunnel of love, people.
Kanka can almayan birisi var aramızda.
No hanky panky.
Nick.
Ben olabilir miyim?
Yo.
Yok ben almışım.
Kanka burada hemen buraya geri dönelim birazdan.
Dude, I ain't got no love for these zombies.
Ya da dönmeyelim fark etmez. Can alacaksa kalalım.
Niye ki?
Reloading.
Can var ya.
He tamam.
Shoot.
Palyaçoyu öldürün. Palyaço adam çekiyor. Oha oğlum burada bu kadar insan var mı?
Görürsem öldüreceğim.
Zombi yani. Ne kadar fazlasınız siz böyle. Bak sizi var ya bu paklar.
Young, stop that shit.
Sizi var ya bu paklar. Lan. Lan ne oluyor?
Charger. You got a hunter?
Hayır.
Ne oldu?
Hunter geliyordu kanka. Hipster vuramadık ya da. Kardeşim hepsini yara yara gitmiyor muyuz? Yara yara gidiyoruz oğlum.
Yara yara gidiyor.
İşlerinden geçe geçe gidiyoruz.
Grabbing fire bullets.
Kardeşim gel buraya gel buraya gel buraya. Can almadın değil mi lan? Can alma. Kardeşim al şundan bir tane.
Yok. <chuckles>
Bir de hap
Aldım.
Anyone need some pills?
atalım.
Aldım kanka.
Kardeşim al. Şimdi var ya ortalığı dağıtmaya gidiyoruz.
Benim sağlık yerinde gibi ya.
Ha?
Hadi bakalım. Da go.
Buradan geldik mi? Nereye gidiyoruz lan? Hangi taraftan geldik?
Yanıma gel. Heh.
In the maintenance room.
Gel kardeşim. Kardeşim gölde adam yakarak ilerleme keyfi gibisi var mı lan?
<chuckles>
Göldeyiz ve adam yakıyoruz, olaya bak.
Fanteziye bak kardeşim.
Shoot me!
Abi oğlum. Oğlum buralar karıştı. Tolga Tolga ilerle. Tolga yanımdakini sen sandım zombiymiş.
Tank sesi mi o? Tank sesi mi o?
Got a charger around.
Tank ses değildir. Değildir. Olmaması lazım. Kaç oğlum kaç.
Tank müziği gibi de geldi birinci.
Tanksa da kaç kanka. Lan Charger var.
Look like a 10-foot
Boş ver kanka. Go go. Go. Oğlum o ne?
Hunter mı lan o?
hunter.
Hunter gördük kardeş. Kardeşim seni bana atlatır mıyım bir daha? Atlatır mıyım lan?
Yar etmediler. Aşağı atlayacağız kanki buradan gel.
Oo, Smoker geldi kanka. Smoker geldiği gibi indirdim.
Go.
Şu an birisi var mı? Bir tane zombi kardeş var.
Burada normalde zombi olurdu ama.
Yok, az önce Smoker vardı, indirdim ben onu kardeşim. Smoker'ı smokladım.
I don't remember the Tunnel of Love being this long.
Vay be.
I must have had something
Patronun kim olduğunu
Canım az lan.
else on my mind.
göster.
Hey, man, hold up.
Hemen can doldur.
Healing.
Bassana kanka, niye sağlık basmıyorsun?
Cana bak oğlum ya. Bu canla ilerliyormuşum bile.
Oh, yeah.
Akıl desem var kardeşim.
Aman diyeyim kanki. Gel gel.
Yürek desem var.
Shit.
Burada bir şey mi var?
Burada senin sevdiğin silah var, gel.
First time I ever couldn't wait to get out of the Tunnel of Love.
Of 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 of.
There's a chopper.
Bas bas gaza aşkım bas gaza. Kim korkar senden bas gaza. Bas gaza aşkım bas gaza.
Adam kendi yorunu kattı şarkı.
Are you out of your mind shooting at me?
İsmail YK. Alerak YK. Lan lan vurun.
Aldık.
Abi yeter, ağlama artık, senin var ya.
Cadı cadı.
Ağzına gözüne vuracağım artık, ağlama. Ağlama lan. Ağlamayacaksın değil mi? Ağlamayacaksın değil mi? Hı? Ağlayacak mısın? Söylesene. Ağlayacak mısın bir daha?
I'm a reload.
Ha? Bir daha ağlayacak mısın? Ulan.
Abicim bu ne ya? Her karakter çıkıyor karşımıza.
Valla normal adam yok kardeşim ya.
Reloading.
İlerle ilerle, go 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 go. Huu! Atlaya zıplaya gideceğiz kardeşim.
Let's go.
Buraların var ya, içinden geçeceğiz, içinden.
Diyoruz.
Tabii oğlum.
That set off the alarm.
Lan.
Kardeşim bir alarm çalmış olabilir. Ufağından böyle ecük bir alarm çalmış olabilir.
Dur bakayım da hangi lootlar var bende.
Go, go, go!
Kanki bende hiç molotof falan yok ya. Sende varsa kullan olmadı hani gerektiğinde.
Stay on the track.
Yok kardeşim, ben önden gidiyorum. Gel gel gel, yardımcı ol.
Lan ben çekiyor, çekiliyor, çekiyor, çekiyor beni, çekiyor.
Kanka tutar tutar, ben yokum.
Çekiyor.
Just keep following the track and we'll get through this.
Kanka ilerlesene.
Geliyorum geliyorum.
Ha buradaymış lan o adam. Let's go. Özeller arkamızdan gelmeden.
Oha oğlum önüme Charger çıktı lan, o nasıl bir şey? Tırmanıp Charger çıktı karşıma ya. Dur kesiyoruz.
<laughs>
Kardeşim sen ne yapıyorsun?
Buralarda ammo var.
Aşağı düşme sakın ha, çok dikkat et.
Aşağı adam adamsın.
Geldim geldim geldim.
Ammo var dokunduğum yerde.
Geldim. Tamam.
Let's go, let's go, let's go. Dümdüz dümdüz kardeşim. Abi bir tane daha spitter. Yani içinden geçeceğim.
Adamları daha gelmeden öldürüyoruz kardeşim.
Yorum yazmış.
Gelseler ne yapacağız?
Arkamdan biri geliyordu, öldürüyorum. İki kişi öldürdüm arkamdan.
Öldür öldür adamsın. Bu Tolga adam değil mi arkadaşlar? Havuz açacağım. <laughs> Anket açacağım kardeşim.
Bu adamın sözlük karşılığı.
Tolga adam diyenler. Efendim?
<chuckles> Adamın sözlük karşılığı.
Tamam oğlum. Ben öyle yazacağım. Diğer şeylere de böyle. Neyse neyse. <laughs>
Kanka go go go.
Ne yapacaksın?
Yakalandım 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 yakalandım.
Okay.
Kardeşim. Nasıl yakalanırsın?
Alarm's off.
Olmaz öyle şey. İnanmıyorum.
Tamam.
Benim kardeşim yakalanmaz.
Tamam. Bunun sağlık mağlık kalmamış. Ben sağlık basayım.
Ne yapıyoruz lan buradan? Tolga şuradan bir geçiş var.
Burada safe house falan vardı galiba ya.
Aa, safe house kanka. Gördüm, gel.
Aynen aynen. Go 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 go.
Gel kanka gel.
Zıplayan falan var. Birbirimizi kollayalım.
Artık yok kardeşim.
I'm a reload.
Koş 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 koş. Diğerlerine boş ver oğlum. Diğerleri kal.
Go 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 go.
Stop shooting.
Diğerleri kal kardeşim.
Go.
Diğerlerinden bana ne ya?
Gel gel.
Kapat kapıyı, gelemesinler. <laughs>
I need every one of you inside now.
Yes!
Yes be.